Şuna çoğu kişi evet demiş. Senem de Burcu da evet hocam sıkıntımız yok diyor. Katılır mısınız? beş iki dört Ceren süper. beş iki dört bir üç baştan dördüncüsü Adana mı? Görelim bakalım. Oyuncağın sosyolojik boyutunu da içeren tarihsel bir inceleme ile olmaz. Ülkedeki ilk ve anladın değil mi şimdi niye dörtle başlamadın? Çok güzel. Ülkedeki en geneli veriyor şimdi. Ülkedeki ilk ve tek oyuncak müzesinin kurucusu, yöneticisi olan, çok güzel. Bağlandı değil mi? Olan yazar kitabında oyuncağın sosyolojik boyutunu da içeren tarihsel bir inceleme ile tarihsel bir inceleme ile yerel oyuncak üreticilerinin izlerini süren kapsamlı ne yapacak? Bir araştırma ortaya koyacak değil mi? Kapsamlı araştırma diyecek değil mi? İşte bu. Tamam mıyız? Tamlamadan kopya çekeceğiz zaten. Evet, olay bu. Alıştı işte eliniz. Çok güzel.